Osmanlı döneminde saraylara gelin giden kadınların çeyizlerinde taşıdığı ve zamanla ünü dünyaya yayılan Kahramanmaraş'ın ceviz oyma sandığı, el oymacılığı sanatının en güzel örneklerinden biri olarak varlığını sürdürüyor. iki bin on yedi yılında tescillenen bu değerli kültür mirası, ceviz ağacından el oyması yapılarak özenle hazırlanmaktadır ve özellikle gelinlere çeyiz sandığı olarak kullanılmaktadır. Değişen zamanla birlikte Maraş sandığı hem motif hem de şekil olarak farklılıklar göstermiştir. Geleneksel motiflerin yanı sıra modern tasarımlar da eklenerek sandıklar, geçmişin izlerini günümüze taşımaktadır. Ceviz ağacının dayanıklılığı ve doğal güzelliği ile birleşen bu sandıklar, sadece işlevselliği ile değil, aynı zamanda estetik görünümleri ile de dikkat çekmektedir. Kahramanmaraş'ın tanınmış oymacı ustaları, bu köklü geleneğin sürdürülmesi gerektiğini vurgulayarak, her genç kızın bir sandığa sahip olması gerektiğine inanıyor. Bir oymacı ustası, biz atalarımızdan böyle gördük ve bu geleneği devam ettirmeye çalışıyoruz. Kahramanmaraşlılar olarak her genç kızın sandığı olmalı, diyerek bu kültürün yaşatılmasının önemine dikkat çekiyor.
Öncelikle e, daha öncesinden biliyorsunuz gelinler çeyiz sandığı olmadan çıkmazdı. Şu an üzerine cam kesilip sehpa olarak, aksesuar olarak daha çok rağbet görüyoruz. O kültürümüz şu an yavaş yavaş ölmekte maalesef. Düğün sezonlarımızda, yani yaz aylarında bahardan yazın sonuna kadar e, bizim sezonumuzdur. Düğün sezonları daha çok rağbet olan dönemlerimizdir. Ustalarımız var. Ben şu an buradayım. Kapalı Çarşı Taşhan'dayız. Ustalarımız imalathanemizde, e, biz satışındayız şu an. Şimdi makine oyması sandıklar var, el oyması sandıklar var. Bu içeride gördüğünüz ürünlerin yüzde doksanı el işlemesi. Bir sandık modelimiz var ki mesela ayda dört tane çıkıyor. Bir sandık modelimiz var, makine işlemesi olur, ayda otuz tane çıkar. O şekilde değişiyor işlemesinden dolayı. Şimdi bizim şu gördüğünüz çeyiz sandıklarımız, çeyiz sandıklarımız üzerine camekan diye bir ürünümüz var. Bunlara tülbent, eşarp, havlu, yazma bırakılır. Bir de onun üzerine şöyle mücevher kutusu bırakıyoruz. Şu şekilde bir kızın, bir gelinimizin çeyiz sandığı seti diye nitelendiriyoruz.